Ve stüdyomuzda çok değerli bir konuğum var. Gazeteci, yazar, üstadım ve bu konulara da hakim bir isim Mehmet Ali Bulut. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyerek üstadım, hocam hoş geldiniz.
Eyvallah. Eyvallah güzel kardeş. Önce bir açıklama yapayım. O kadar üstad değilim yani. Çok da öyle bu işleri bilen bir insan değilim. Aklımın erdiği kadarıyla yani işte Kur'an-ı Kerim'in verdiği, Tevrat'tan okuduklarım, ondan bir hikayeyi biliyorum. Yani ben bu hikayenin sonunu biliyorum. Mesele bu. Yoksa gerçekten ben mesela sizin meseleleri izahınıza hayran kalıyorum. Ciddi söylüyorum.
Estağfurullah hocam.
Yani size yağcılık yapmak için bir şeyim yok.
Estağfurullah.
Size bir şey de katmaz. Bir yan insanı dinliyorum. Mesela ekonomik açıdan o kadar güzel izah ediyorlar ki. Ve sosyolojik açıdan çok güzel izah ediyorlar. Ama bir yere bağlanamıyor bu.
Evet.
Bu bir yere bağlanamıyor. Neden bağlanamıyor? Çünkü siz sadece ekonomiyi gördüğünüzde, sadece parayı, enerjiyi gördüğünüzde bu adamların yani parayı elde etmek, enerjiyi elde etmek, dünyanın ekonomisini ele geçirmek için çabaladığını zannediyorsunuz ki öyle oluyor yani. Evet bu var. Çünkü insanı ancak nefsinden vurursun. Yani Allah nefsi yarattıktan sonra dedi ki ben kimim, sen kimsin? Nefs dedi ki sen sensin, ben benim. İnsan, bak insanı tanımlıyor burada. Aslında bu yine ilahi replikler bazen verilir işte iblis, şeytan, Adem, melek, secde, bütün bu meseleleri biz tam anlayamıyoruz. Ve halbuki bunlar hayatımızın içindeki meselelerdir. Şimdi ekonomi neden mühim? Nefsi Allah yarattı ve dedi ki ben kimim, sen kimsin? Dedi ki sen sensin, ben benim. Ateşe yaktı. Yine sen sensin, ben benim. Aklına gelebilecek bütün tedbirleri aldı. Nefs yine yaratıcısına dedi ki sen sensin, ben benim. Yani çünkü nefsi bir tanrı gibi yarattı Allah. Küçük bir mikro tanrıcık gibi yarattı. Ta ki nefs kendisini tanısın ve itaat etsin. Allah insanı bilmeklik için yarattı ya. Ben gizli bir hazineydim, insanı var ettim bilinmek için diye. O bilinme işini tam yapabilsin diye kendi isim ve sıfatlarından verdiği bir numuneciyi nefs ve ene diye içimize koydu Allah. Ta ki ben bileyim. Sahiplenmek nedir, sahip olmak nedir, görmek nedir, idrak nedir, lezzet nedir, haz nedir, yaratmak nedir, boğmak nedir? Bunu bileyim diye Allah kendisindeki isimleri bana verdi. Bunlardan bir tanesi de haz ve lezzettir, nefs. Şimdi dedi ki ben Allah'ım, sen benim yarattığım kulsun. Hayır dedi. Bütün yolları denedi. Sürekli itiraz etti nefs. Sen sensin, ben benim dedi. Sen de bir tanrısın, ben de bir tanrıyım. En son Allah onu aç bıraktı. Yani ihtiyaçlarını karşılamadı. İhtiyaçlarını karşılanmadığını görünce oraya kıvrandı, buraya kıvrandı, şuraya kıvrandı, teslim oldu. Bunu, bu planları yapanlar bilmiyorlar mı zannediyorsun?
Yani cennetten kovuldu. Aç bıraktı demek cennetten kovulmak demek değil mi?
Evet. Evet. Şimdi aç bıraktığı zaman itaat etti nefs. Bu hikayeyi biz biliyoruz. Öyleyse bir insanı bir amaca veya bir otoriteye yahut bir plana, bir ağıla, bir tuzağa girmeye razı etmeniz için onu ekonomik, ekopolitik ile inşa etmeniz lazım.
Evet.
Ekonomisini bozacaksın veya muhtaç hale getireceksin. Öbürü ne? Direncini sağlayan erdemleri var. Direniyor. Ölümü göze alıyor ama senin onu sokmak istediğin ağıla girmek istemiyor. Bu sefer onun erdemleriyle oynuyorsun. Onun değerleriyle oynuyorsun. Sosyolojisiyle oynuyorsun. Yani mesela bir kutsalın vardır senin, sosyolojik anlamda bir kutsalın vardır. Sen o kutsalı indirmek istemezsin. Şerefli bir insanımdı. Yani şeref dediğin şeyi sana tanımlayan nedir? Ben şerefli bir insanım, bu işi yapmam diyorsun. Aç kaldığın zaman yapıyorsun. Anlatabildim mi? Yani ekonomik ve sosyolojik açıdan insan üstünde yapılan operasyonlar onu arzu ettikleri noktaya getirmek içindir.
Evet.
Arzu ettikleri nokta ne? Bunu Rothschild mi tayin edecek? Hayır, benim gibi bir fanidir ve bir insandır. Bunu Rockefeller mi tayin edecek? Hayır, benim gibi bir insandır ve ölümlüdür. Bunu Bill Gates mi yapacak? Elon Musk mı yapacak? Hayır, hepsi birer fanidir. Ama bunlar iblisin kullandığı eldivenlerdir. Çünkü iblis ile Cenab-ı Hak arasında bir sözleşme vardır. Beni kıyamete kadar, yani bu hikayenin sonuna kadar insanla beraber kıl. Ben sana bana üstün kıldığın bu varlığın ne kadar rezil bir mahluk olduğunu göstereceğim dedi. Kimse bu hikayeyi görmüyor. Bu hikayeyi görmediğiniz zaman bu kavganın içeriğini anlayamazsınız. Efendim Rothschild, yahu kardeşim adamlar Fed'i kurdular. IMF'yi kurdular. Yani 1913'te, 1927'de, 1931'de öyle düzenekler getirdiler ki zaten dünya gırtlağına kadar bunların eline geçmiş durumda. Yani mesela bu dünya şeyini, Dünya Bankası mıydı? Fed? Federal Bank.
Federal Rezerv, Amerikan Merkez Bankası. Ama şey var, Uluslararası Para Fonu var, IMF var, Dünya Bankası var.
Merkez Bankası. Tamam işte tamam, bunların hepsi ona bağlıdır. Şimdi bunu niye kurdular? Bunu niye kurdular? Çünkü insanın ekonomisini kontrol etmek gerekiyordu. Senin cebindeki paranın değerini kendisi tayin ediyor.
Evet.
Karşılıksız para basıyor. İstediği kadar basıyor. Halbuki ilk başlangıçta yanlış hatırlamıyorsam 1 ons 31 gram altın 35 dolardı.
Evet. Evet.
Ama bugün 1 ons
1900 dolara yakın ya.
1900 dolara geldi.
Ki geçecek, 2000'lere de geçecek.
Niye? Çünkü karşılığı yok. Adam istediği kadar para basıyor. Dünyanın elindeki ekonominin, paranın, altının bir değeri yok artık.
Elde mevcut olan paranın 5 katı, 10 katı değerinde para basmış. Niye? Bütün ülkelerin gırtlağına basmak için. Enflasyonu. Bunu kim yapıyor? Buna kim o ilhamı veriyor? Ben bir şey yazdım. Ayağı yere basmayan bir yazı diye. Bilmiyorum okudunuz mu? Ayağı yere basmayan bir yazı. 4 bölüm halinde. Birisi Lucifer'in sahneye çıkışı. Öbürü işte dünya hakimiyetini kurması. Sadece Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin matematiksel değerler üzerinden gittim. 1711, 1820, 1860, 1907, 1913'e ulaştım. 1700, 1711, 1700, 1820, 1860, 1907, 1913.
1711, 1820, evet, 1860, 1907, 1913.
Ben bu rakamları. Şimdi diyor ki وَخَلَفَ خَلْفٌ مِنْ بَعْدِهِمْ. Ben onlardan sonra İsrailoğullarını anlatıyorken çok tipik yeni bir versiyon ortaya çıkardım. Yeni bir insan edisyonu, yani Yahudi edisyonu. Bu tabire bakıyorsun 711. Ben yazarken bu Tanrı'nın halkının Allah ile başı dertte kitabını yazarken bu meselelere bakmak zorunda kaldım. Yani İsrailoğulları sürüldüler, dağıldılar ve bunlar ölü şekilde bütün milletlerin içerisinde itile kakıla horlana yaşadılar. Sonra birdenbire bunlara bir el dokunuyor ve dirilmeye başladılar. Kendilerine gelmeye başladılar. Daha önce Avrupa'nın bütün varoşlarında, itilmişliklerinde yaşarlarken bu adamlar bir korunmayı aldılar. Neden? 1711'den itibaren bu başladı. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hikayedeki son operasyon vakti geldi ve Allah onlara dokundu. Çünkü dedi وَاَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَن۪ينَ وَجَعَلْنَاكُمْ اَكْثَرَ نَف۪يرًا. Yine ayet-i kerime diyor ki ben size rövanş vereceğim diyor. Ben size rövanş vereceğim. Neye karşı rövanş vereceğim? İsrailoğullarına. Baştan çıkardı. Kendi halkım dedi. İbrahim ile, İshak ile, Yakup ile destekledi. Yani dünya onlara hizmet etti. Ve sonra bir şey ortaya çıkardılar. Bir dünya devleti ortaya çıkardılar. Ama hepsi muhteriz, ihtiras ile hırsla ve dünyaya sarıldılar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak dedi ki size zillet vereceğim. Çünkü ben sizi bu kadar destekliyorken, bu kadar yükseltiyorken siz hep yine dünyaya bakıyorsunuz dedi. Size zillet vereceğim dedi. Duribat aleyhimuz zilletu vel meskanatu ve ba'u bi gadabin minallah. Ve bakıyoruz Roma'nın, yani o zillet vereceğim dediği şeye bakıyorsunuz. Romalıların Selefkoslardan sonra gelip oraya girmeleri o tarihi veriyor. Bunların eliyle parçalandılar. Yani evet Babil bunları götürdü, Ninova bunları götürdü ama Kiryus yani İran, bugünkü İran her ne kadar İran ile İsrail arasında düşmanlık var gibi gösteriyorsa bir uydurmasınlar. Böyle bir şey yok. Yani İran daima şey ayakta tutmuştur İbranileri. Kiryus devreye giriyor. Tabii Kiryus da tahtı Tahta entrika yaparak Kiryus'u öne çıkartıyorlar. Kiryus tahta geliyor. Kiryus da Ninovalıları ve Babilleri imha ederek İsrailoğulların tekrar şeye dönmesini sağlıyor. Yani bu tam bir dağılma değildir. Dağılma Selevkosların ve Romalıların gelmesiyle başladı. İsrailoğulları dağıldılar. Hele Hristiyanlar geldikten sonra Kudüs Yahudiler için yaşanmaz bir noktaya geldi. O tarihten, yani sıfır noktasından veya diyelim ki işte 1100'lerden itibaren, miladi yüzlerden itibaren cehennem haline geldi o bölgeler.
Evet.
Yani Allah'ın arz dediği, özel arz dediği o bölge bunlar için yaşanmaz hale geldi. Fakat diyor ki orada mesela hem Yeremya'da geçiyor hem İşaya'da geçiyor. Sizi yeryüzüne bütün halkların içine dağıtacağım. Bütün halkları sizin ellerinizle yıkacağım. Yani hak edenleri tabii.
Evet.
Yıkacağım. Ve kıyamete kadar sana bütün milletlerden lanet biriktireceğim diyor.
Evet.
Hangi millete dokunmadılar? Hangisinin için ifsad etmediler? Bir Çin kalmıştı, şimdi ele aldılar o Çin'i. Duman edecekler şimdi. Şimdi diyor ki ben size günlerin sonunda اِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ yeniden bir iktidar vereceğim diyor. Kur'an bunu açık açık söylüyor. Ama meallere gir, dı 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 hepsini dili geçmişte bırakıyor.
Evet.
Halbuki dili geçmiş olanı Allah وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا ile arkada bırakıyor. Ondan sonra gelen ayette diyor ki ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ.
Evet.
Sonra biz size devletinizi yıkanlara karşı, sizi yeryüzüne dağıtanlara karşı rövanş hakkı vereceğiz diyor. Verdik diyor tabii. Yani hikaye bitti çünkü Allah'ın nezdinde.
Evet.
Yani bundan 1 milyar sene önceyle 14 milyar sene önce Allah için yok, bitti. Yok böyle bir şey. Ama insan bunu ceki cakı Cenab-ı Hak söyleminde mazi siga ile kullandığını anlamıyor. Yani illa sevfe feseyulkavna gayya gibi bekliyor. Halbuki yani Allah bir vakayı dili geçmiş zaman ile aktarıyorsa kutsal metinlerde bu muhakkak olacak demektir.
Evet.
Bize diyor ki summa radadna lekumul karrata aleyhim. Sonra biz onlara karşı size bir rövanş hakkı verdik. O yüzden ben bunu defalarca söyledim ama pek duyulmuyor. <clears throat> İlk defa 1991'de aha başladı dedim. Sonun sonu başladı. 1991 yazdım. O zaman Orta Doğu'da yazıyordum. İkinci Babil operasyonu başladı. Babil'den sonra onu Suriye takip edecekti.
Birinci Körfez Savaşı'nın başladığı tarih.
Evet. Evet. Onu Suriye takip edecek dedim. Ondan sonra o Suriye'de gerçekleştikten sonra eş zamanlı olarak Güneydoğu Anadolu yani Ninova ve Gazze başlayacaktı. Bunu işgal edecekler. 2016'ya kadar bu operasyonların tamam olması gerekiyordu. Ama bu ülkede farklı şeyler oldu. Bilerek bilmeyerek. Dolayısıyla tam planı istedikleri gibi uygulayamadılar. Ben tekrar şeye dönüyorum. Yani uyanışa 711'e.
Evet.
Şimdi İsrailoğulları dağıtıldılar. Her kavmin içinde rezil bir şekilde yaşadılar. Fakat kimliklerini korudular her yerde.
Daima da kendilerine yetecek kadar bir imkanları oldu. Fakat 1711'den itibaren gerek Avrupa'da ve gerek dünyada bunlara karşı olan öfke kalkıyor. Takip edin. Ben çünkü onu takip ede ede geldim. Hatta kronolojiyi verdim. Nereden kovulmuşlar, nereden vurulmuşlar, nereden şey yapılmışlar. Bütün kronolojik şey var. Sonra 1700'lerin başına geliyorsunuz. Birdenbire o bitiyor. Bunlar kıymetli varlıklar haline geliyorlar. 1711. Ve o 1711'den itibaren bütün teknik gelişmelerin arka planında ister Katolik olsun, ister Hristiyan olsun, ister başka bir millet olsun gidiyor soy Yahudi'ye dayanıyor. Bilimsel çalışmalarla müthiş bir şekilde bir şeye girdiler.